Merhaba Teknodiot izleyenleri, ben Burak. Bu videomuzun konuğu Adata'nın oyuncu donanımları markası olan
XPG'nin Summoner mekanik oyuncu klavyesi.
yakından bakacağız. Haydi geçelim videoya. Evet, detaylara girmeden önce hemen bir kutu tasarımından bahsedecek olursak klasikleşmiş kırmızı ve siyah XPG kutusu ile birlikte geliyor. Sol alt kısımda XPG Summoner RGB Gaming Keyboard yazıyor. Hemen üst tarafta, sol üst tarafta ise RGB olduğuna dair ibareler, mekanik klavyenin bilek desteği, medyatik tuşlar, arka taraftaki USB portu ve 9 tane kırmızı ek tuşlar bulunuyor. Hemen sağ üstte de XPG logosunu görüyoruz ve klavyenin diğer kısımlarında ise aynı şekilde bu detayları görmek mümkün. Şimdi kutuyu açmaya geçelim. Evet, kutu üzerinden yine kullanım kılavuzu çıkıyor. Hiçbir zaman okumadığımız ve şurada 9 tane çıkarılabilir tuşlar mevcut. Bu tuşları yine aynı şekilde WASD, işte CTRL vesaire gibi yön tuşlarına bunları takabiliyorsunuz. Kırmızı renkli olması da güzel ve tuş çıkartmak için de bir aparat bulunuyor bu kısımda. Bunu da bir kenara bıraktıktan sonra tabii ki en önemli hususlardan bir tanesi de bilek desteği, olmazlardan olmazı diyebiliriz bazı insanlar için. Benim için önemli bir husus. Bu gerçekten o kadar güzel ki suni deri, içerisi ise sünger kaplı olduğunu söyleyelim ve gerçekten kafanızı koyun uyuyun, yani o derece bir yastığı aslında gerçekten kaliteli olduğunu da söyleyebilirim ve orta kısımda da yine bilek desteğinde XPG logosunu görüyoruz. Bunu bir kenara bıraktıktan sonra klavyemiz burada. Klavyemizi şöyle 1.8 metrelik, yani 1 metre 80 santimlik bir örgü kablo çıkıyor. Bu örgü kablo bayağı bir kalın ve biraz hantal diyebilirim. Çünkü yön vermesi, işte klavyenin masaya koyduktan sonraki bazı yerlere böyle takılı kalıp sizi deli edebiliyor bu kalınlıktaki bir kablo ki zaten hareketinizi kısıtlayabiliyor masada. Bunun kalın olması ise çift USB ile birlikte gelmesi aslında. Bunun gelme sebebi ise hemen klavyenin arkasında bulunan bir adet USB port girişi bulunuyor. Bu USB port girişi üzerinden telefonunuzu şarj edebilirsiniz. İşte veri aktarımı yapabilirsiniz flash bellekte. Ama ben genellikle yaz aylarında olduğumuz için bu küçük şeyler oluyor. USB vantilatörler. Onu serinlemek için bilgisayarın başına koyuyorum. Bunu da taktığım oluyor bu klavyede.
Güzel bir detay o da aslında. Hemen şimdi tam bir detaya geçmeden önce biraz klavyeden bahsedelim. Çünkü fiyatı olsun, Türkiye pazarındaki durumu ne, bunlardan bahsedeceğiz. Evet, ülkemizde şu anda bizim elimizdeki gördüğünüz gibi Türkçe karakterler yok. Yani İngilizce QB klavye. Ancak endişe etmeyin, bu klavyenin Summoner'ın İtopya üzerinde MX Blue, yani herhangi bir sorun yok. Türkçe karakterlisi de satışa sunuldu. Yani Türkçe Q versiyonu da İtopya üzerinden bulabilirsiniz. İtopya üzerinde şu anda kampanya var ama ben bu videoyu çektikten sonra devam eder mi etmez mi bilemem. Bayağı bir indirimi yapmışlar aslında, %43'lük. Neyse, şimdi klavyenin biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Sonrasında da deneyimlerimden işte odur budur şudur bunlardan bahsedeceğiz. Klavyemiz 141 gram ağırlığında ve 1 metre 80 santimlik örgü kablo bulunuyor. Alman malı olan Schören'in MX Blue switchlerini kullanıyor. Bu MX Blue switchleri gerçekten kaliteli, hele ki zaten Sören'in bu switchleri dünyanın en iyilerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Klavyemizin 3 tane farklı versiyonu bulunuyor. Bu versiyonlarda kırmızı switchli olanı var. Elimizdeki mavi switch ve bir de MX Speed Silver olarak geçiren füme tarzı bir switch modeli bulunuyor. Yani 3 tane var ve elimizdeki mavi switch ülkemizde de genellikle mavi switch satılıyor diyebilirim. MX Blue switchleri 50 gramlık düşük baskı hassasiyeti, 2.2 mm'lik aktiflik mesafesi sunarken 4 mm'lik de sürme mesafeleri sunuyor bu switchler. Şimdi switchler demişken bir gelin switch'in nasıl bir ses çıkarttığını, tuş yapısını ve yakından mikrofon tutarak deneyimleyelim. Şimdi klavyemiz gerçek anlamda beni memnun ettiğini söyleyebilirim ki zaten bu tür klavyeler fazlaca piyasada bulunabiliyor mekanik olarak. Ancak dediğimiz gibi hem fiyat olarak hem sunduğu performans olarak gerçekten yapısal olarak da memnun kaldığımı söyleyebilirim. Tasarımsal olarak metal, alüminyum karışımlı böyle bir değişik bir yapıyla birlikte geliyor ve gerçekten ağır bir klavye ve burada XPG logosu görünüyor. Bu XPG logosu hem kabartmalı hem de fırça desenli bir XPG logosu karşımızda. Bilek desteği ise mıknatıslı manyetik bir bilek desteği. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle yaptığınız zaman direkt yapışıyor. Ama ben genellikle biraz aralıklı veya şöyle kullanıyorum ki haber yazarken, oyun oynarken daha şey yapılabiliyor. Direkt bağlı olmaması güzel. Şöyle istediğiniz zaman ayırabiliyorsunuz. Klavyemiz üzerinde bütün tuşlar bulunuyor. Yani sizin dilediğiniz gibi Fn tuşları, numaralik tuşlar vesaire bulunmakta. Biraz sağ taraftan bahsedecek olursak şurada direkt sesi kapatmanız ve açmanız için bir tuş konumlandırılmış ve burada da ses scroll'u bulunuyor, kaydırağı bulunuyor. Burada bildirim ledleri bulunuyor. İşte game mode, numaralik tuşlar ve caps lock olmak üzere 3 tane bildirim ışığı bulunmakta. Manyetik tuşlar F10 ile F12 arasında müziği durdurup başlatma, bir önceki müzik, bir sonraki müzik, bunları FN tuşuyla F10, F11, F12 arasında direkt fonksiyon tuşunu kullanarak yapabiliyorsunuz. Bazı videolarda yazılım desteği olmadığı söylenmekte ama yazılım desteği var arkadaşlar. Yazılım desteği var. Bazı videolarda yok olduğunu söylemişler ancak yazılım desteğinin bulunduğunu altını çizelim. Hatta ben yazılım desteğini kullanarak RGB ışıklandırmasından tutun birçok farklı mod atamalarına kadar bütün her şeyi yazılım üzerinden destekleyebiliyorsunuz ve ek olarak açıklama kısmında hem ürünün linkini hem de yazılımın linkini bulabilirsiniz. Fonksiyon tuşu ile F6'ya bastığınız zaman gördüğünüz gibi şurayı dikkatli baktığınız zaman Game modu aktif edebiliyorsunuz ve Windows kilidini hem yazılım üzerinden hem de direkt Game Mode üzerinden destekleyebiliyor, kilitleyebiliyor. Ek olarak fonksiyon tuşu ve alt tuşlarına basılı tutarak F1, F2, F3, F4 ve F5 olmak üzere 5 tane profil atayabiliyorsunuz, makro profili. Ek olarak yine yazılım üzerinden bunu yapabiliyorsunuz. Tuş üzerinden biraz kafanız karışabilir ama dediğimiz gibi yazılım üzerinden bunu kolayca yapmanız daha mümkün kılınmış durumda ki ben çok makro kullanmadığım için bu tuş atamalarını biraz kafam karışıyor açıkçası ve hiçbir oyunda da kullanmadım makro şu ana kadar ama çok da oyun oynamadığım için olabilir. Yine dahili bellek ile 5 farklı mod atayabiliyorsunuz dedik ve bu modlarda her profile 420 karakter atamak mümkün. Bunu da altını çizelim, belki atacak insanlar olabilir. Hemen bilek desteğinden biraz daha detaylıca bahsedecek olursak burada bilek desteğinde alt kısımda delikler bulunuyor. Bu delikler hem derinin, suni derinin hem de içindeki süngerin havalandırması için ve siz bileğinizi koyduğunuz zaman elinizin terlememesi adına böyle bir havalandırma sistemi yapılmış. Bu da ince detay tabii ki. Ben CSGO oyununda çok detaylıca oyun oynadım, maç attım. Tek test yaptığım oyun o olduğunu söyleyebilirim. CSGO'da gerçekten yani tuşa bastıkça basasınız geliyor. Çünkü ben de mavi bir switch kullanıyorum normal hayatımda klavyede. Ancak Cherry'nin yani <clears throat> Cherry'nin böyle bir switch'i hiç kullanmamıştım. MX Blue'lar gerçekten muazzam bir switch. Yani başka bir mavi switch kullandım ama dandik bir switch yani markası. Ama markasını bile bilmiyorum, o derece bir mavi switch. <laughs> Ama MX Blue'lar gerçekten memnun bırakacak cinsten diyebilirim. Dediğimiz gibi ben açıkçası memnun kaldım. Çok da böyle detaylıca incelenecek bir tarafı yok. İşte numaralı tuşlar, buradaki medyatik tuşlar, ben bu kısmı çok beğeniyorum. Ayrı bir scroll koydukları zaman muazzam oluyor. Işıklandırması da gerçekten gayet başarılı. Harflerin biraz daha kalın font kullanılsa daha iyi olurmuş. Şöyle yakından göstereyim. Biraz daha kalın font kullanılsa bu oyuncu klavyesinin biraz daha böyle canlılık katabilirmiş. Ancak şöyle baktığımız zaman biraz ince font kullanılmış. Klavye biraz daha agresif dursa bence daha hoş olabilir. Evet, bu videomuzun konuğu Adata'nın oyuncu donanımları markası olan XPG'nin Summoner oyuncu klavyesine yakından baktık. MX Blue'lu Switch ile geliyor. Zaten Switch için alınabilir bir klavye olduğunu altını çizmekte fayda var.
RGB ışıklandırması gayet aydınlatıcı ve direkt karanlıkta da kullanabileceğiniz bir tarzda. Fiyat olarak da makul aslında bu şu anki döneme göre ve böyle bir switch'e sahip olduğuna göre. Bilek yastığı gerçekten normal kafanızı koyup uyuyabileceğiniz bir yastık olduğunun açıkça söyleyebilirim. Ben çok hoşuma gitti. Bir bütünlük var klavyede. Açıklama kısmında bütün detaylara ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.